Hoş geldiniz kanalıma, like etmeyi unutmayın. İnşallah kanalıma abone olun. Annesi babası ölümsüz yere seçilir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zengin ve fakir arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, böyle modlar istiyorsanız, nasıl istiyorsanız arkadaşlar bu mod inşallah bir like sayısı gelir. Arkadaşlar ben YouTube'a yeni başladım. Neyse arkadaşlar, kanalıma like etmeyi unutmayın. Görüyorsunuz arkadaşlar, MİNECRAFT parodileri inanmıyorsanız görün arkadaşlar. Bu nasıl indirilecek? Anne çok güzel la. Şehir çok güzel la. Arkadaşlar bakın anne. Bunları ben yaptım arkadaşlar. Bu ayna böyle modla oldu. Neyse arkadaşlar hemen gidelim. Bu sandıklardan birine bir eşya koyalım. Mesela şalter koyduk. Anne ne oldu lan? Anne alalım bunu. Neyse meşale koyduk arkadaşlar. İkisini de. Bakın arkadaşlar elmaslar bir sürü arkadaşlar. Neyse alalım. Çok da dökmemize gerek yok. Neyse arkadaşlar ben değil o şu an. Elmaslar arkadaşlar. Evet arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi MİNECRAFT parodileri şey inanmıyorsunuz artık, görüyorsunuz. Zombi kralın evi, fakirin evi, Kerem komiserin hapishanesi bayağı da iyi yapmışlar lan. Evet. Fak zengin evi pardon, Aquapark. Lan Aquapark'ta biraz yüzsem mi? Video çekiyorsun la. Bir şey olmaz la. Evet arkadaşlar Aquapark işte cami görüyorsunuz arkadaşlar, cami. Aslı polisle Kerem komiserin tanıştığı yer. Binalar arkadaşlar. Başka başka başka. Benzinlik nerede derseniz o da onun yanında hapishane. Kurallar Dairesi. Benzetmeye çalışmışlar. Sorular. Benzin istasyonu oluyor. Ha, kaleler. Bu bazılarında kendilerine yapmışlar. Zengin ve fakir ev. Bunu anlamadım neyse arkadaşlar. Bu da var. Görmüştüm ama bunu kendilerine yapmışlar. Arkadaşlar çok mükemmel değil mi? Evet arkadaşlar nasıl indirilir onu göstereceğim şimdi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya giriyoruz. Arkadaşlar Buildings for Minecraft P yazıyorsunuz. Ve bu modu indiriyorsunuz arkadaşlar. Daha doğrusu bu uygulamayı indirdikten sonra arkadaşlar siz buraya MİNECRAFT parodileri şehir yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve MİNECRAFT parodileri böyle bir yer getirecek. Arkadaşlar ben Download yüklemiştim, o yüzden burada var. Arkadaşlar böyle bir yer getirecek. Siz aşağı indiğinizde böyle bir yer. İnanmıyorsanız izleyip basıyorsunuz arkadaşlar. Hemen bir basalım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bakın böyle.
Burada her şey gösteriyorlar. Evet arkadaşlar, işte böyle gördüğünüz gibi isterseniz bakın hangisi olduğunu siz karar verirsiniz. Neyse, buradan hemen çıkıyoruz. Esas şeyi arkadaşlar, install'a tıklıyoruz arkadaşlar. Ama bunun biraz zaman alacak yerleri var arkadaşlar. Ben öyle beş dakikada arkadaşlar. Şimdi düz bir yere açtık arkadaşlar. Düz bir yer. Copying diyor. Evet arkadaşlar, şunu bir yere yerleştiriyoruz böyle böyle ekrandan. Ama neyse, biraz aşağı gidelim arkadaşlar. Aşağıda tam oturmuş. Onu bakalım. Evet arkadaşlar, hemen biraz aşağı. Evet arkadaşlar, tam oturdu. Burada yes'e basıyorsunuz. Böyle arkadaşlar, işte böyle tıklanıyor. Burada çok bekleyiniz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bak videomuzun da sonuna geldik. Bunları bekleyeceğiz arkadaşlar biraz. Size zahmet olmazsa. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanala abone olup like etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Tıkla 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 like at, abone ol ve bay bay arkadaşlar.